Gelme gelme gelme. Aa! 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 Git git git, gelme gelme gelme. Hayır. Ne? Aa! Evet arkadaşlar. Hello ne? Oo, top. Koş koş. Oğlum nasıl nefes alma lan. Ha, topu mu kovalayacağız? Aha, animasyona geçtik. Lan. O ses ne oğlum? Şimdiden korktum. Bu sesler ne oğlum? Evin niye perdeleri yok? Yani perdeyi çekebilirdin. Orayı birisi mi kilitledi? Vay köpek. Hı, hareket edemiyorum. Lan bizde mi kilitledi? Lan. Anahtarı koydu. Lan bizde kilitledi adam. Eve bak ya, çatısı bile yok evin. Lan. Ha, bizi kilitlememiş. O çocuğu kilitlemiş sadece. Şimdi ne yapacağız? Çıktım. Ay pardon, tam tersi değil mi? Tamam. Çok iyi. Allah kahretsin. Abin. O tablo var ya. İntihar ediyor şu an. Valla burası neresi? Anahtar burayı mı açıyor? Nereye açıyor bu anahtar? Arkadaşlar bütün kapıları denedim ve ne, nereye açtığını buldum. Burayı açıyormuş. Buradaki anahtarı alacakmışız. Bu değil. Bu. Adam nerede? Şu gördüğünüz kapıya gireceğim.
Tamam. Çok güzel. Aç şurayı. Mükemmel. Tam buraya kadar geldim. Şu anahtarı alacağım. Bu çocuğun anahtarı. Çocuğun kapısının anahtarı. Allah. Nereden gördü ya? Oha psikopat. Lan namussuz herif. O, o, oha. Lan sana bir isim koymam lazım. Sen uçuyorsun çünkü baya. Aha girdim. Tamam. Oh bitti sanırım. Lan. Bura nere ya? Bura nere oğlum? Hayda. Ne yapacağız? He. Şunu indir. Oğlum bu kapılar niye hepsi kilitli? Tekrar ha tamam açmışım. Tam doğru yerdeyim. Sanırım. Burası burası neresi ya? Çok karışık bir yer. Ha. Tamam. Ha Allah çok karanlık lan. Hiçbir şey göremiyorum. Bir saniye. Buradan mı geçeceğiz? Burası kilitli. Neler? O ses neydi? Oğlum ben bu kapıyı nasıl açacağım? La? Lan kapı açılmış. Bir şey tıklayamıyorum. Aha. Eyvah sanırım gidiyoruz. Hiç güvenemedim şu merdivene. Aha aydınlığa gidiyorum. İşte bu. Şurayı açacağız sanırım, orayı nasıl açacağız? Burada vana var. Bizim gerizekalı komşu duymadan. Oy. Gerizekalı komşu duymadan. Malın evindeyim. Tamam. Aa, buzdolabında yemek var mı? Oo, en sevdiğim yemek ha. Ay! Abi yakalama. Abi yapma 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 yapma. Abi çok korktum. Niye o kadar korktum bilmiyorum. O horlama sesleri ne? Bismillah. O sesler ne? Çok korkunç. Lan. Aa. Hocam. Bugün çok yakışıklısınız. Ben şuradan geçeyim de sen beni görme. Zaten oradan geçemiyorsun.
Nereye gidiyor lan bu şizofren? Buraya geliyor. O zaman ben buradan mı gideceğim? Şurada bir durmayı deneyeceğim. Yakalarsa sıçarız. Tamam tamam. Oo. Tamam, çok güzel. Çok güzel geçtim bu arada. Kimse ağlamasın. Burayı aç. Mükemmel, tamam. Allah kahretmesin. Hayır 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 hayır. Bu aradaki müzik ne? Arkadaki müzik niye bu kadar gergin? Kaç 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 kaç. Lan oğlum ne yapacağım? Adam geldi. Oğlum yakalandık. He, bölüm bitirmişiz. Tamam. Abi az önce öldüm ya. Ama gece mi oldu? Oğlum oyunda gece mi olabiliyor mu? Gecesi bu uyuyordur. Uyuması lazım. Yani inşallah. Lan burada kal. Aa, oyuncak. Ne güzel bir oyuncaksın sen öyle. Oyuncakta niye klozet var? Aha. Aha. Öyle. Ah! Ya oyuncuyu alsın. Oğlum sen tuvalette ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyor bu tuvalette? Abi bir insan niye tuvalette durup bekler ya? Aha almışım lan. İşte bu. Bunu şuraya yerleştireceğiz. Ondan sonra burada mı? Buradaysan gelme. Aç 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 aç. Hızlı hızlı. Ha ha. Komşu. Ha. Uhu. Hadi Allah'a emanet. Abi ya. Aha, psikopat. Ha, ne oldu? Kaçtım. <gasps> Bismillah. Üçüncü bölüme geçtik. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümde bir ve iki oynadık. Diğerinde de kaç bölüm bilmiyorum. üç ve dördü falan oynarız yani yetişirse. E, bu bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.